Öğrencilerin bir çağrısı var. Öğrenciler iki Nisan'da bir boykota gitmek istiyorlar ve e, aslında Türkiye'nin dört bir yanında tüketimi durdur e, şeklinde bir e, boykot planlıyorlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu boykotu destekliyoruz. iki Nisan'da öğrencilerin çağrısı, çağrısıyla gerçekleşecek olan o tüketimi durduralım. Bir günlüğüne tüketimi durdurma boykotunu destekliyoruz. Ee, insanların merak ettiği en önemli konu bu mücadele ne kadar sürecek ve nasıl olacak? Bu mücadele önce Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem imamoğlu, yani Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem imamoğlu cezaevinden çıkana kadar devam edecek ama mücadele o zaman da bitmeyecek. Erken seçim sandığı geldiğinde ve Türkiye'de bir iktidar değişimi gerçekleştiğinde de mücadele bitmez. Ne zaman mücadele biter? Türkiye gerçekten demokratik bir ülke haline geldiğinde, hukukun üstünlüğü sağlandığında, gençler kendilerini özgür bir biçimde ifade ettiğinde, herkes için refah içerisinde toplumsal barışı sağlanmış bir Türkiye'yi inşa ettiğimizde asıl mücadele o zaman biter. Yani daha yeni başlıyoruz. Mücadeleye çok güçlü bir biçimde devam edeceğiz.